Çok acı çektirmeden halledin.
Ne oldu, neye baktın? Merve'den hoşlandın hep değil mi? Ama ne büyük talihsizlik, maalesef benimle evli. Üstelik çocuğumun da annesi. Ha bu arada çocuk demişken, seninkini öldürdüğüme gerçekten üzülüyorum. O kadar besle büyüt yoluna gitsin. Yazık. Neyse, zaten senin mezarında bunları düşünecek halin olmayacak. Hatta onu bırak, senin mezarının nerede olduğunu kimse bile bilmeyecek. Dur bak. Ama belki karına söylerim. Nasıl olsa senin arkandan yas tuttuğu zaman başını dayayacak bir omuz arayacak ya. Ben o zaman yanında olacağım. Bunu alın arabaya getirin.
Anne, niye ağlıyorsun?
Aklıma acıklı bir şey geldi anneciğim ondan.
Ne geldi?
İzlediğim bir film anneciğim.
Tabii tabii.